Nasıl olmuşum Yakup?
Damat gibisin oğlum. Sana kızını vermeyecek kayınpederin alnını karıştırırım, alnını.
Merhabalar arkadaşlar. Şükrü, ikinci Hatice kuşatmasına hazır mısın?
Ben otuz senedir hazırım Kemal amca. Hadi gidelim, bitirelim şu işi.
Bu sefer mutlaka olacak. Son günlerde zaten acayip meşgulüm. Bak sana kız alacağız, Duygu'yu vereceğiz.
Bir alacağız, bir vereceğiz. Bir bir berabere.
Şükrü bu sefer sen hiç konuşmayacaksın. Bu seyyar tayyarın huyunu öğrendim ben.
Ben hiç konuşmadım ki Kemal amca. Hüseyin abim konuştu diye bozuldu iş.
Neyse hadi gidelim. Erken kalkan yol alır.
Hemen gidelim Kemal amca. Bakkala ne zaman sigara sorsam son paketi az önce verdim diyor. Aynı şey olmasın yine. Bir gideriz, seyyar tayyar der ki Hatice'yi az önce verdim. İşte o zaman yıkılırım ben.
Olur mu öyle canım, yıkılma, ayakta dur, hadi gidelim. Al şu çikolatayı da.
Gidelim Kemal amca.
Bence bu kızı yine vermeyecekler Yakup.
Bu sefer olacak.
Ha, var mısın iddiaya?
yirmi lirasına.
Şahitsin Yiğido.
Baba gözünü seveyim bari bu sefer problem çıkarma. İstikbalimle oynarsın vallahi.
Aman Şükrü'de ne istikbal görüyorsan.
Vallahi sorumlusu sensin Emine.
Bak, ben araştırdım, soruşturdum. Efendim iyi bir çocukmuş. Ama onu Hüseyin bozar.
Bozar o. Dünya barışının bir numaralı adamı Nelson Mandela'yı Hüseyin'in yanına getir koy. İki günde kendine benzetir. Ah, geldiler geldiler.
Teşekkür ederim.
Hoş geldin Kemal amca.
Hoş bulduk canım. Ah, el öpenlerin çok olsun. Merhaba.
Hoş geldiniz.
Nasılsınız?
Sağ olun. Sizler nasılsınız?
Allah'a çok Sağ olun.
Buyurun şöyle. Buyurun.
Sağ olun.
Hoş geldin oğlum.
Öpeyim babacığım.
Çok yaşa evladım.
Otur.
Buyur.
Evet.
Ee, daha daha nasılsınız?
E, çok şükür.
Geçen sefer için sizden özür dileriz Kemal Bey.
Biz ne özür dileriz be? Ah, esas Hüseyin'in bizden özür dilemesi lazım.
Konuyu hiç açma Tayyar enişte. Kendisi burada yok, cevap hakkı doğmasın.
Evet, biz işimize bakalım. Kendisi arkadaşımdır ama arkadaşlık başka, iş başka.
E, tabii canım. E, iş başka. <laughs> Ee, şu sıralar e, tezgahta neler var Seyyar Tayyar Bey?
Efendim, e, şimdi midye dolma satıyorum. Tamamen kendi icadım.
Nasıl yani?
Midye dolmayı ben buldum yani.
Midye dolmayı bulurken yine kendi icadım olan tavuklu pilavdan esinlendim.
Anlayamadım.
Efendim, tavuk pilavla nasıl güzel olursa midye de öyle. Ya tayyar dedim kendi kendime.
Midyelerin içine neden pirinç koymuyoruz dedi. Değiş, o değiş.
<laughs> Aynen öyle dedim.
Yine başladı reklamını yapmaya.
Reklam konusunda uzmandır Tayyar eniştem. Ali Atıf bir, bu iki.
Bütün politikacılar, sanatçılar benim midye dolmaya abonedir Kemal Bey. Cem Yılmaz benim midye dolmayı yemeden sahneye çıkmaz.
Şey, konuya geçsek.
Geçenlerde Japonya'dan adamlar geldi yanıma. Ya seyyar tayyar, sen bunun içine ne koyarsın da bu kadar lezzetli olur dediler. Bizim şuşi'de bile böyle lezzet yok dediler. Evet.
Tabii Tayyar eniştemin de Japoncası çok kuvvetli ya. Hemen şıp diye anlayıverdi ne dediklerini.
Ya Emine, yanında tercümanları vardı. Bana geç şu Japon mutfağının başına dediler. Seni ihya edelim dediler. Ben kabul etmedim.
Neden?
İnsanın vatanı gibi yok Kemal Bey. Hani ne demişler? Bülbülü altın kafese koy, ille de vatanım demiş. Aferin benim güzel kızım.
Sağ ol kızım.
Afiyet olsun.
Teşekkürler canım.
Teşekkür ederim.
Sağ ol Hatice.
Eh, sebebi ziyaretimiz malum.
Malum efendim, malum. E, bu sefer sizi fazla yormayacağım. Vereceğim kızı ama bir şartım var.
Nedir o?
Şükrü, Şükrü. Bu Hüseyin denen adamla her türlü münasebetini keseceksin.
Ayda.
Bundan sonra Hüseyin yok. Beyaz bir sayfa açacaksın.
Olmaz öyle şey babacığım. Hüseyin abi benim kırk yıllık dostumdur.
Onu bunu bilmem ben. Ha işte o kadar.
Siz Hüseyin abimi yanlış tanımışsınız Seyyar Tayyar babacığım. Hüseyin abim namuslu, dürüst, şahsiyetli, adam gibi adamdır.
Ay, ay sen Hüseyin'i bana mı anlatırsın? Kalk ulan dingil. Vermiyorum kızı. Hadi defol git. Hadi karışma lan sen. Defol. Çık. Ben istemiyorum.
Ama
Çık karışma Kemal Bey. Hadi defol git. Defol hayvan seni rezil.
hayır bir dakika efendim, bir dinleyin ama yani.
Rezil. Gelme bir de kapıma. Defol git hadi. Hadi git.
Ya Hüseyin için işi bozmayın.
Vermiyorum lan kızı. Sen bana Hüseyin'i mi anlatırsın?
Hayır efendim, Hüseyin'i anlatmıyoruz ya.
Çek karışma.
Hüseyin için işi bozmayın yani. Bu arkadaşımızın ne suçu?
Defol. İşte kapıyı ulan. Hadi. Çık dışarı.